Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kutu oyunu açılımı yapacağız. Ee, adı Tum Trampoline Monkeys. Ee, şimdi bu şöyle bir oyunmuş. Şurada gördüğünüz şeye çubuklar, çubukların üstüne maymunları dizip buraya yerleştiriyormuşuz. Sonra şuradaki zarda hangi renk gelirse o renk çubuğu hızlıca çekiyoruz. Ee, kim daha çok daha az maymun düşürse o kazanıyor oyunu. Şimdi o zaman açalım. Ben bir makas alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, makasımızı, makasımızı aldık. Şimdi şuradan kesiyorum. Arkadaşlar. Evet, çubuklarımız ve zarımız. Ağacımızın neyse işte o tepesi. Ve altı. Ve son takılacak yerlere. Şimdi açalım. Keseyim arkadaşlar ben. Bir dakika. Heh. Şuradan. Şu köşeden. Neyse, şimdi çok zor olacak. Bir ben kesip kesip açayım. Evet arkadaşlar, şimdi maymunları koyacağız. Ee, maymunları şu üstten atıyormuşuz. Tek tek mi atacağız acaba? Ben deneyeyim. Nasıl tutunuyorlar arkadaşlar? Hiç anlamıyorum. Ya, düşüyor arkadaşlar bunlar. Hepsi aşağı düştü. Keşke çubukları dizmeden yapsaydık. Neyse. Ee, arkadaşlar şimdi bunları dizmek çok zor olacak. Ben, siz bunu aldığınızda kurmadan önce içine sokun bence. Aynı yerlere çok geliyor, altlara hiç düşmüyor çünkü. Aradan aşağı atayım. Evet, evet arkadaşlar, e, videomuz bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.